Neler yapacağız akşamleyin evde? Hep duyuyorsunuz. Retinol, retinol, retinol. Arkadaşlar retinolü böyle bir duymayla, o aldığınız pahalı kremlerle, aldığınız ürünlerle yapmanız o kadar kolay değil. Her iki günde bir bize mutlaka retinol kullanımından kaynaklı sorunlu hasta geliyor. O yüzden benim hastalarıma başlangıç için verdiğim çok güzel bir doğal tarif var. Bir kilo ilik alacaksınız. Bir kilo havuç alacaksınız. Şöyle bir üç beş gram, on gram civarında zencefiliniz olsun, karabiberiniz olsun, elmanız olsun. Ne işe yarıyor bunlar? İlik müthiş bir kolajen kaynağıdır. Havuç müthiş bir beta-karoten kaynağıdır. Elma say say bitmez. E, karabiber çok ciddi bir antienflamatuar özelliği olan bir üründür. İliği koydunuz. İlikle beraber zencefili koyun. Bir yemek kaşığı da karabiber atın. Son on on beş dakikasında içine havuçları atın. Doğranmış havuçlarınızı atın. Elmaları atın iki üç tane. Sonrasında elma ile havuç yumuşayınca bunları blenderdan geçirin. Blenderdan geçirin, bir kavanoz içine koyun. Ondan sonra da bu kavanozun üstüne birazcık yağ koyun ki saklayabilirsiniz. Buzdolabında saklayın. Elinize bir miktar sürün. Bir bakın bakalım. Çünkü en basit şeyin bile vücudunuza dokunan tarafları olabilir. O yüzden elinize biraz sürün. Bir on on beş dakika bekleyin. Yüzünüzü temizledikten sonra uygulayın. Üstüne de bir streç koyun. yirmi dakika bekleyin. Eğer koku sizi rahatsız ediyorsa içine gül suyu ekleyebilirsiniz. Bunu yaklaşık bir ay civarında kullanırsınız. Haftada bir gün uygulayacağınız harika bir bakımdır.